Herkese merhaba, ben Azra Asla Şanlı. Bugün Akademi Dünyası Mutfak Sanatları uygulama alanındayız. Konuğumuz Zeynel Şefimiz. Zeynel Şefimizle birlikte öğrenci adaylarımızın merak ettikleri soruları yanıtlayacağız.
Merhabalar.
Merhaba Zeynel Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
Ben de teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim.
Şefim, kendinizi biraz bize tanıtır mısınız?
Evet, ben 1980 doğumluyum. Muğla Üniversitesi Yiyecek İçecek İşletmeciliği bölümünü bitirdim. Sektörde fiilen 15 yıl çalıştım. Otellerde, zincir otellerde fiilen 15 yıl, restoranlarda buna dahil olmak üzere çeşitli yerlerde çalıştıktan sonra yaklaşık 5 yıldır akademi dünyasının mutfak uygulama alanında bu işi seven, isteyen, merak eden yeni girişimcilere ve gençlere bu mesleği aşılamayı, öğretmeyi hedefliyoruz. Umarım iyi sonuçlar da elde ediyoruz.
Hocam, aşçı kimdir, ne iş yapar?
Aşçı kimdir? Aşçı yeme içme, giyinme, barınma üçe ayırdığında yeme içmenin kısmını karşılamaya çalışan insanlar diyebiliriz. Tabii bunu hazırlarken tanımlamasına girersek hijyenik bir ortamda olmalı. Temel kuralların hepsini, mutfak kurallarının hepsini uygulayarak insanlara kaliteli bir hizmet sunan kişi diyebiliriz.
Anladım hocam. Aşçılık mesleğinin istihdam alanları nelerdir ve mezunlar nerelerde çalışabilir?
İstihdam alanları geniş kapsamda. İnsanların yeme ihtiyacı olduğu her yerde bu mesleğe aşık olanlar, gönül verenler, yapmak zorunda olanlarla beraber bütün alanlarda bunu söyleyebiliriz. Bir okul kantinini varsayabiliriz, 5 yıldızlı bir oteli varsayabiliriz. Restoranlar, kafeler, lokantalar gibi yeme içmenin bulunduğu bütün alanlarda istihdam alanı sağlanıyor. Ve adaylar da buna sahip olabiliyorlar. Gelip bizden eğitim alıp bilgi akışını gerçekleştirdikten sonra sektöre kazandırabiliyoruz.
Bir diğer sorumuz, nasıl aşçı olunur?
Nasıl aşçı olunur? Önce severek olunmalı. Yani severek aşçı olunabilir. İyi bir bu işi seviyorsanız Bu işe gönül verdiyseniz gelip bir eğitim kurumundan ya da bu işin okulunu okuyarak, işte üniversitelerde gastronomi bölümünü okuyarak ya da gelip akademi dünyasının bünyesine girip burada çeşitli kurslardan yararlanıp aşçılık belgesini de aldıktan sonra sektöre geçiş sağlanabiliyor.
Yani herhangi bir üniversite sınavına girmeden buradan gelip aşçılık sertifikasını alabiliyorlar.
Kesinlikle.
Bir diğer sorumuz, aşçılık kursuna kimler katılabilir? Koşulları nelerdir? Yabancı uyruklu kişiler de bu eğitime katılabilir mi?
Aşçılık kursuna kimler katılabilir? Genellikle çok yani tabii ki çok küçük yaşlar talep edilmemekle beraber 17-18 yaşına gelmiş adayların yani başlangıç yaşı 17, 16-17 yaş olup temel eğitime başlayıp bunu sınır, yani yüksek yaşlarda sınır tanımayıp her yaşta gelip burada eğitimini alıp belge sahibi olabilirler. Bunlar da yabancı uyruklu vatandaşlarımız da gelebilir. Her ülkenin vatandaşı gelip buradan eğitimini alıp mesleki yeterlilik belgesini de sınavına girip belgesini hak kazandıktan sonra buradan eğitimini alıp belgesini alabilir. Bu belgeyi yurt dışında kullanabilir. Türkiye'de kullanabilir. Bu belgeyle devlet memuru olabilir. Temel hedef genellikle mesleki yeterlilik belgesinin Avrupa Birliği ülkelerinde ve gerçi bütün yurt dışı ülkelerinde kullanıyoruz. Yeni Zelanda'dan gelen adayımız da var. Kanada'dan ve Norveç'ten gelip sınava giren adaylarımız da, eğitim alıp sınava giren adaylarımız da var. Hepsini memnuniyetle karşılıyoruz. Özellikle komşu ülkelerden daha çok rağbet görüyoruz. İşte İran'dan son dönemden gelen, işte Balkan ülkelerinden gelen. Zaten Ruslar Türkiye'yi çok seviyor. Türkiye'nin %5'ine yakını Ruslardan oluşuyor artık. Biz de bu sektörde onlara yardımcı oluyoruz. Sektöre kazandırıyoruz. Gittik ülkelerinde de bu belgelerini kullanabiliyorlar.
Evet, yani yabancı uyruklu vatandaşlar da akademi dünyasına gelip aşçılık sertifikasını alıp kendi ülkelerine döndükleri zaman da aşçılık mesleğine devam edebiliyorlar.
Kesinlikle.
Bir diğer sorumuz hocam, aşçılık eğitim süresi ne kadar?
Aşçılık eğitim süresi insanların öğrenme isteklerini ve öğrenme ihtiyaçlarına göre farklı eğitimlerimiz var. Bir günlük eğitimlerimiz var. Bir haftalık eğitimlerimiz var. Bir aylık eğitimlerimiz var. 2 aylık eğitimlerimiz var. Ve 3 aylık Profesyonel mesleğe profesyonel olarak adım atan adaylarımız var. Bunlar staj dahil değil. Sadece 3 ay yoğun bir eğitim. Yoğun bir eğitimden sonra 3 ayda bir stajdan sonra mesleğe geçiş sağlayan adaylarımız olabiliyor. Bu konuda insanların taleplerine göre çalışma saatlerine uygun olarak istedikleri saate, istedikleri bir eğitim programını tercih edip gelip burada bilgi sahibi olup eğitimlerini alıp istihdam sağlayabiliyorlar sektörde.
Bir diğer sorumuz, aşçılık kurs içeriğinde neler var? Kursa katılan adaylar neler öğrenecekler?
Her şeyi öğrenecekler diyormuşum. Meslek, aşçılık mesleği diğer sektörlerle beraber gelişmekte ve sınırsız bir, sonsuz bir, uçsuz bucaksız bir platformun içine giriyorlar. Burada tabii ki ben her şeyi öğreneyim burada ya da siz her şeyi biliyor musunuz sorusunun hiçbir zaman ucu açık sorular, bitmeyen, öğrenmek bitmeyen, öğrenmeyi bitirmek diye bir bölüm yok. Yani öğrenmek bitmiyor. Her zaman biz de öğreniyoruz. Öğrencilerimiz de sürekli bunları aktarıyoruz. Burada neler öğrenebilirler? Buraya gelip bir günlük hobi bir eğitim alabilirler. Ben bir gün gidip makaron öğreneyim, bir gün gidip hünkâr beğendi öğreneyim, bir gün gideyim taco öğreneyim diye gelip bir günlük bir eğlenceli bir şekilde bir eğitim alabilirler. Ya da ben sınava gireceğim. Mesleği biliyorum ama sınavla ilgili bilgi sahibi olmak istiyorum. Sınavın tüm detaylarını öğrenmek istiyorum deyip bir haftalık eğitimlerimizi tercih edebilirler. Ya da işte ben kısmi olarak biliyorum ama temel bilgiye hiç sahip değilim. Bir aylık bir eğitim istiyorum deyip mesleklerini geliştirebilirler. Burada sadece temel eğitim almak değil, ben bir ay boyunca işte Avrupa mutfağıyla ilgili çeşitli yemekler öğrenmek istiyorum deyip bir aylık bir eğitim tercih edebilirler. Bir de az önce bahsettiğim gibi 3 aylık, 2 aylık ya da 3 aylık bir eğitim talep edebilirler.
Anladım. Eğitim uçsuz bucaksız bir serüvendir diyorsunuz hocam.
Kesinlikle.
Bir diğer sorumuz, aşçılık kursundan mezun olan bir kişinin elde edeceği kazanımlar nelerdir?
Yeni bir hayat, yeni bir gelecek, yeni bir ufuk. Ve bunlarla beraber bunları kendisinde var olduğunu temsilini sağlayan belgeler. Bir Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bir aşçılık belgesiyle tescilliyoruz önce. Sonra kendisine mesleki yeterlik sınavına tabi tutuyoruz ki bu çok önemli bir belge. Bu belgeyle biraz önce bahsettiğim gibi bütün Avrupa Birliği ülkelerinde bu belgeyi rahatlıkla kullanabiliyor, çalışabiliyor, iş yeri açabiliyor. Sonra bu belgeyle bir devlet memurluğu yapabiliyor. Yani KPSS sınavına girip bir devlet memuru olabiliyor.
Bu belgeyle bir iş yeri açabiliyor. İş yeri açabiliyor kısmında yani ustalık belgesiyle denk bir belge. Bunu çıraklık Milli Eğitim'e götürdüğünde kendisine ustalık belgesini denkliğini sağlayacaklardır.
Bir diğer sorumuz, kursa katılanlar, adaylar aşçılık kursu sonunda hangi sertifikalara sahip olabilmektedirler ve bu sertifikalar adaylara hangi avantajları sağlıyor?
Şimdi birden fazla sertifikaya sahip olabiliyorlar. Pandemi sürecine de giriyoruz. İçindeyiz zaten. Artık bir Covid-19'la beraber yaşamımızı devam ettiriyoruz. Artık çalışan her personelin bir hijyen belgesi olması gerekiyor. Hijyen belgesi olmayan hiç kimse yiyecek içecek üretiminin olduğu bir yerde çalışamıyor. Bir hijyen belgesine sahip olabiliyor. İş sağlığı güvenliği kurallarının temelini öğretiyoruz. Tamamına sahip olabiliyor. İş yerinde nelere dikkat edip nelere dikkat etmemesini gerektiğini sağlayan bir belgeye de sahip oluyor. Daha sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği aşçılık belgesini veriyoruz. Bunda da aday gidip herhangi bir yerde çalışıp bu belgeyle gidip herhangi bir kamu kuruluşunda çalışabiliyor. Son vereceğimiz belge mesleki yeterlik belgesi, aşçılık seviye 4 ya da işte tercih edebileceği diğer mesleklerde de alt birim meslekleri, işte pastacılık olsun, kebapçılık olsun, pidecilik olsun, dönercilik olsun, pastacılığın alt birimleri olsun, işte hamur işleri, sütlü tatlar, meyveli tatlar, soslar ve yaş pasta yapımı sunumu, ayrıca baklavacılık gibi çeşitli belgelere ayrı ayrı sahip olabiliyorlar. Bu belgelerinde de kendi sektörlerinde çalıştıkları sektörlerde kullanıp bu belgelerle faaliyetlerini sürdürebiliyorlar.
Evet. Hocam peki ustalık belgesi nasıl alınır?
Ustalık belgesi nasıl alınır? Öncelikle gelip akademi dünyasının yaptığı aşçılık sınavına başvuruda bulunacak aday. Bu başvuruda bilgi sahibi ise, sınavla ilgili bilgi sahibi ise sınava direkt girebiliyor. Aksi halde bir haftalık ya da bir günlük sınava alışma sürecini sağlayan eğitimlerimiz var. Bu eğitimlerden yararlanıp sonra sınavına dahil olabiliyor. Sınavına dahil olup başarılı olduktan sonra belgesini bizden alıp götürüp Milli Eğitim Bakanlığı Çıraklık Meslek Okulu var. Oraya götürüyor. Oradaki yetkililere teslim ediyor. Ondan sonra onlar da işlemlerini gerçekleştirip ustalık belgesine sahip olabiliyor adaylarımız.
Hocam akademi dünyasından aşçılık eğitimini tamamlamış öğrenci adaylarımıza referans sağlıyor musunuz?
Kesinlikle bunlara referans sağlıyoruz.
Bu işe gönül vermiş, kesinlikle ben aşçı olacağım diyen adaylarımızı eğitim sürecinde de referans olup hem eğitimini sağlayıp hem iş yerlerinde kendisine referans oluyoruz, çalışabiliyorlar. Eğer işte eğitim sürecinde başka bir işle ilgili bir faaliyeti ya da tamamen başka bir eğitimler de alıyorsa eğitimi bittikten sonra yönlendiriyoruz. Adaylarımız gidiyor, referans olduğumuz iş yerlerinde bizi gururla temsil ediyorlar.
Evet, akademi dünyasından bu eğitimi alan kişiler hem staj imkanı sağlanıyor hem de daha sonra iş imkanı da sağlanıyor. Büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum bunu hocam. Bir diğer sorumuz, aşçı maaşları nasıl?
Çok fazla. <laughs> Şimdi tabii yorulmadan hiçbir şey kazanılmıyor. Mutlaka ki çabalamak gerekiyor. Eğer doğal bir yeteneğiniz de varsa bunu üstüne koyup çok çok daha fazlalarını elde edebiliyorsunuz. Yalnız işte bir aday gelip aşçı olduktan sonra hiçbir şekilde asgari ücretle çalışmıyor. Diyor ki ben aşçıyım. Yani bir bulaşıkçı, bir temizlikçi bile, bir çaycı yani asgari ücretle çalışıyorsa yani onun alacağı en kötü mesleğe başlangıç maaşı 3500 liradan başlar. Ve bundan sonrası tamamen kendi doğal yeteneğiyle ilgili. Benim 2 yıl sonra aşçı şef olup, restoranda şef olup 8-9 bin lira maaş alan öğrencilerim var. Yalnız işte sektörde yavaş yavaş ilerleyip 4000, 4500 lira, 5000 lira maaş alan adaylarımız da var. Yalnız aşçılık sektöründe ben bu işi yaparım, ben bu işe gönlümü koydum, aşkla yaşıyorum diyen adam 80 bin ile 100 bin lira arasında kazanan aşçı arkadaşlarımız var.
Çok iyi. Öğrenci adaylarımızdan gelen bir başka sorumuz, akademi dünyasını neden tercih etmeliyim? Akademi dünyasını diğer kurumlardan ayıran temel özellikler nelerdir?
Temel özelliğimiz, ilk hedefimiz her zaman öğrencinin öğrenmiş olması. Benim kendim prensip ve ideolojik olarak tercihim bu. Öğrenci buraya geldiğinde, bu kapıdan dışarıya adım attığında evet ben buraya gittim, bunları öğrendim.
Teşekkürler hocam. Bir diğer sorumuz, akademi dünyasında aşçılıkla ilgili başka hangi kurslarımız var?
Aşçılıkla ilgili az önce de belgelendirme ile ilgili de bu konuya tekrar bahsetmiştim. Aşçılık dışında pastacılık eğitimi, pastacılıkta da temel pastacılık, profesyonel pastacılık eğitimi, kebapçılık eğitimi, dönercilik eğitimi ve baklavacılık eğitimi ile devam ediyor.
Bunlar bizde standart kayıt alınıp sürekli sağlanan eğitim grupları. Bunların dışında talepler doğrultusunda çikolata yapımı eğitimi. Dediğim gibi az önce de bahsettiğim gibi tek günlük eğitimlerde bunlara ilave edebiliyoruz. Daha çok adayların tercihlerine yönelik eğitimler ilave edip istihdama öğrenci yetiştirmeye çalışıyoruz.
Zeynel Hocam çok teşekkür ederim. Bugünkü konuğumuz usta öğretici şefimiz Zeynel Küçüközer'di. Çok teşekkürler Zeynel Hocam konuğum olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Bugün Akademi Dünyası'ndan bu kadar. Başka videolarımızda farklı mesleki eğitimlerle birlikte olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.